Herkese merhaba. Saçlarımı kestirmeye karar verdim. Şimdi kuafördeyim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bakalım öncesi ve sonrası yapılacak. Aynurcuğum kesiyor. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Bakalım neler olacak, ne çıkacak. Öncesi böyle, sonrasında görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi Aynur'a kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Evet.
Gel gösterme.
Tam gösterme diyor. <laughs> Tam göstermiyorum. Şöyle saçım gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben size şunları göstereyim. Bak bu kadar saç gitti. Bir peruk olurmuşmuş yani. Biraz sağlıklı olsalarmış. Bitti gördüğünüz gibi. Kaşlar, kaşlarımı da aldı. Teşekkür ediyorum. Arkayı da göstereyim.
Rica ederim hayatım. Ay.
Evet. Vallahi ben çok beğendim.
Şu an görünmüyor.
Arka gözükmüyor mu?
Yok. Gel canım böyle. Ben sana göstereyim hayatım.
He. Hı. Şöyle durayım.
Oh, hayatım.
Evet. Eline koluna sağlık. Sağlık.
Bir şey değil canım. İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Çok beğendim.
Yine bekleriz hayatım inşallah. Her zamanki gibi. Sizleri de bekleriz inşallah. Bizi yenileyin.
Evet. Aynur'a çıkın çıkın gelin.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bayıldım. Farklı bir tarz oldu. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil canım. İyi günlerde kullan. Güle güle kullan.
Kuaförden çıktım. Şimdi pazara uğradım. İki parça bir şey aldım. Ve eve gidiyorum. Bakalım Ender'in tepkisi ne olacak? Yani evimin yoluna da bakar mısınız? Daha böyle mis gibi temiz havayı içime çeke çeke gidiyorum. Bakalım Ender ne tepki verecek? Beğenecek mi? Beğenmeyecek mi? Şaşıracak mı? Şaşırmayacak mı? Hadi evde görüşürüz. Ops, çok güzeldi. Kuş çok güzeldi kuş. Şu yola bayılıyorum ya. Çok güzel. Şöyle geldiğim yolda güzel. Bakın. Harika. Mis gibi. Bir gün sizi şu dağın tepesine çıkayım. Oradan Söke manzarası çekeyim. Orası da çok güzel. Bazen arada Ender'le çıkıyoruz oraya. Gerçekten orası da çok keyifli bir yer. Hadi bakalım. Evet. Çocuklar bir saniye bir saniye. Kararım.
Hayatım çok güzel olmuşsun.
Nasıl olmuşum? He?
Harika olmuşsun.
Saçımın arkasına da bak, şöyle döneyim.
Aa, çok güzel.
Aynur döktürdü.
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bakalım Ender'in tepkisi ne olacak demiştim.
Çok güzel. Öpeyim seni.
Öpücüğü de kaptım.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, eve geldim. Hemen yemek yaptım. Böyle göstereyim. Gyoza yaptım. Ee, gyoza'nın tarifi için sağ üst köşede ekranda çıkacak olan linke tıklamanız yeterli. Ondan sonra bahçeden yaprak toplamıştım. Tabii biraz yendi ama şimdi aklıma <laughs> geldi video çekmek. Uzun zamandır çekmediğim için unutmuşum. Ee, yaprak sarması. Ben sardım bunları. Ve terbiyeli ekşili köfte. En sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Çok bayılıyorum bu yemeği. Çok seviyorum. Bu kadar. Hadi bize afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Nasıl? Bekliyor ki ses çıkmasın diye ben çekerken ya. Oh oh, beğendin mi?
Harika.
Afiyet olsun canım.
Sos da iyiymiş.
Hadi bakalım. <laughs> Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra pazar ve market alışverişiyle karşınızdayım. Özlediğinizi söylediniz. Ben de dedim ki bugün günlerden pazar, pazara gitmişken hazır pazar ve market alışverişi yapmışken güncel fiyatlarla bir pazar market alışveriş videosu çekeyim. Evet. Başlıyoruz. Şimdi bir şu üzerime çanta var. Çantamı çıkarayım. Saçlarımı toplayayım. Geliyorum. Evet, herkese tekrardan merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videonun başında da söylediğim gibi bir pazar ve market e, alışverişi videosunda sizlerleyim. Kobe kızım geldi. Nereden başlayalım? Pazardan başlayalım. Bu haftaki pazar pazarının fiyatları. Salatalık ani bir düşüşte. Salatalığın kilosu beş liraydı. Şöyle bir kilo salatalık aldık ve gayet de güzel salatalıklar. Aydın'ın yerli salatalığı beş liraydı kilosu. Gerçekten çok uygundu bu hafta salatalık. Bunları nereye koyayım? Şöyle koyayım, buradan kaldırırım. Havuç ataktaydı bu hafta. Havuç nerede? Şimdi gördüm, burada. Havuç ataktaydı. Havuç kilosu on ile on iki lira arası değişiyordu. on dört liraya da vardı. Şu bizim bir limoncu abimizden aldık. on liraydı kilosu. Şöyle havuç. Bu kaç kilo geldi bilmiyorum. Biraz bir kilo olabilir ya. Bir kilo olabilir. Evet, havuç. Ben böyle irilerinden özellikle istiyorum. Çocuklara ara ara haftalık ödül saatlerinde birer havuç da veriyorum. Şimdi salatalık da Veririm. Ee, zaten daha önce de hani onlar için alıp veriyordum. Ama salatalık gerçekten tavandı. Şu an dibi görmüş. Havuçtan da aynı performansı bekliyoruz. Soğan sekiz lira, on lira, yedi lira veya eğer bizim gibi iri soğan seviyorsanız üç kilosu on liraydı. Şöyle üç kilo on liradan iri soğan aldık. Ben iri soğan daha çok seviyorum. Daha pratik oluyor. Ama araya da şöyle küçüklerden koyuyorum. Bugün bir de mangal yakacağımız için şu iri soğanlar çok işime yarayacak. Şu orta küçük boylarda böyle Ender'in yemediği yemekleri yaparken kullanması iyi oluyor. Enginar mesela. Evet, başka pazardan ne aldık? Yine e, atakta olan domates aldık. yirmi yedi, geçen hafta yirmi yedi liraya almıştık domatesin kilosunu. Bu hafta yirmiye de var, on sekize de var, yirmi dörde de var, on liraya da var ama salça bile yapılmaz herhalde. Kötüydü. Şimdi ben vakit kazanmaya çalışıyorum. Bu domatesin kilosunu biz on üç liraya aldık. Hı. Şöyle on üç lira ama fena değil. İrili ufaklı. Ee, şöyle domates aldık. on üç liradan kilosunu. Salkım alıyorduk normalde. Ee, salkımlar bu hafta çok arılı. Bu hafta çok arılı domatesler hoşumuza gitmedi. Ve o limoncu abimizden semizotu aldık. İki bağ. Şimdi birazdan çocuklara yemek yapacağım semizotuyla. Kendimize de mezesini yapacağım. O yüzden iki bağ semizotu beş liraydı bağı. iki bağ on liraya semizotu aldık. Ve çilek. Çilek bayağı ucuzladı. Sizin orada fiyatları nasıl? on üç lirayla on sekiz lira arasında seyrediyor çilek. Biz bunu on dört liradan aldık. Şöyle on liralık çilek. Fazla almadık çünkü öyle çok yemiyoruz. İlla ki bunda bile kalıyor. Donduruyorum ben çilekleri. Böyle e, iki kişi olunca ben öyle çok aram iyi değil çilekle. Pazardan devam ediyorum. İki bağ. Çok güzel ama. Wow. Maydanoz. Çok güzel. E, iki buçuk liraydı bağı. İki bağ maydanoz beş lira. Buraya koyuyorum aynı zamanda tezgahın üzerine. Birazdan onları yıkayacağım. Karbonatlı suda bekleteceğim. Durulayacağım. Ee, şey, kurulayacağım. O şekilde dolaba kaldıracağım. Çok da pratik oluyor. Bütün hafta maydanoz mu lazım? Oradan alt yıkama şeyi olmuyor. Derdi olmuyor. Ve ay çok güzel. Bir de biraz sulu.
Roka. Of. iki buçuk liraydı bu. Bir bağda roka aldık. Aşkım yeşil soğan soracaksınız. Almadım. Çünkü benim bahçemde var ve çok güzeller. Artık ele geliyorlar. Hatta dün bir e, balık yaptım. Onun balığın sosu için beyaz kısmı lazımdı. Dört tane bizim bahçeden aşkım yeşil soğanlardan topladım. Üstlerini kullandım diye altlarını atmadım tabii ki de. Bunları da güzelce bugün yıkayacağım ve <laughs> afiyetle yiyeceğim tabii ki de. Ee, Migros'a gittik sonra da fişler bilmiyorum nerede. O yüzden e, Ender Bey'e zormam gerekiyor. Ben fişleri bulup hemen geliyorum. Fişleri al dedim, özellikle arabaya koymuş ya. Yok, fişler yok arkadaşlar. O yüzden fişler yok. O yüzden e, aklımda kalan fiyatlarla söyleyeceğim size. Şöyle üçlü Sleepy'nin ıslak mendilini aldım. Çanta için, araba için şöyle küçüklerden e, beş yirmi beş mi yedi yirmi beş mi neydi fiyatı? Fişi arabada bırakmış. O yüzden söyleyemiyorum. Ee, böyle. Şu rolon aldı kendine. otuz lira bir tane rolon. Ve bizim bu iri tanem. Bu da otuz lira herhalde. Fiyatını bilmiyorum. İri tanemin kaç kiloluk bu? iki kiloluk pirincini aldık. Ve şimdi çocuklara yemek yapacağım için onlara bugün bulgur aldım. Bulgurlu güzel bir yemek yapacağım. Semizotu bulgur ve ciğerli bir, ay çok lezzetli bir yemek yapacağım. Hatta ilk onların yemeklerine başlayacağım şimdi. Ve e, şoka uğradık. Şöyle tavuk ciğeri aldım işte onlar için. Yürek, ciğer e, aldım. Bu da on beş lira falan herhalde. Ya da on sekiz lira mı? Bunun, bunun kilosu yirmi yedi lira mıydı? otuz lira mıydı? Vallahi öyle bir şeydi. Ha, bir tane de e, şoktan süzme yoğurt aldık. İşte kese yoğurdu diyoruz biz. Mezeler için işte semizotu yoğurtlayacağım. Taratorda da olmazsa olmaz oluyor. Bu arada Migros'ta otuz lira, aman otuz lira diyorum, yüz lira üstüne bu. Kaç paraydı hayatım? Heh, bilmiyorum. yirmi bir liraya şöyle bir abajur aldık. Bakacağım şimdi ona nasıl bir şey. Biraz da uyduruk bir şey gibi duruyor ama iyi, çok kötü be. Bunun şeyleri çıkmış. Ana, bu nasıl? Ha böyle. Bir dakika. Böyle. Herhalde. İnşallah doğru yapıyorumdur. Şöyle.
Böyle, ay çok uyduruk bir şeymiş yalnız bu. Ha böyle. Heh. Şöyle bir adet abajur aldık. Şu şeyi çıkmış. Hmm, yapışkanı Ender onu halleder. Evet, böyle bir tane de abajurumuz oldu. Çok güzel. <laughs> Evet, bunu da koyayım şuraya da, biraz ezilmiş zaten. Alışverişimiz bu kadar. Ee, şimdi ben hızlıca şu aldıklarımızı yerleştireyim. Yeşillikleri yıkayayım. Çocukların yemeği için ciğerleri haşlamaya başlayayım. Görüşmek üzere. Ara ara çekmeye çalışırım ama bu video buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Fiyatlar nasıldı? Sizlerin oralarda fiyatlar nasıl? Aşağıya yazarsanız yorumlarda buluşabiliriz. Görüşmek üzere. Bay bay.